Arkadaşlar selam. Bugün azıcık mutsuzum, özür dilerim de. Bu yarın buradan gidiyorum. Burada hiçbir şey yok artık. Arkadaşlar size 10 gün video çekemeyeceğim. 10 gün. Ama arkadaşlar 6 abone olursak ya da 7, bir gün bu alem maçımız olacak. Onu yapacağız tabi. Ama 10 gün sonra geldiğimizde buraya yapacağız. 7 aboneyle olduğumuzu direkt yapıyoruz. Direkt abone olun. Direkt. Bu güzelim şeyden gidiyorum. Üzgünüm zaten. Güzelim Çorlu'dan. Tekirdağ Çorlu'dan gidiyorum. Ananı uçak. Savaş çalmasın valla kedim öldür. Arkadaşlar vallahi gidiyoruz. Yarın burada hiç yokuz. İsterseniz yarın yolda da çekerim. Yarın yolda çekeceğim zaten. Göreceksiniz oğlum. Burada hiçbir şey yok artık. Köy olmayacak. Şarköy'e gidiyoruz arkadaşlar bir de. Şarköy'de olanlara selamım var. Bir de denize gireceğim. Ama arkadaşlar maalesef denize telefon sokamam. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Denizden çıktığında size de gösteririm denizi. İnşallah. Arkadaşlar söyleyeyim, içme rekorunu dünyada dördüncüyüz. İkinciliğe az kaldı. Futbolda da ikinciliğe. Lionel Messi'yi ezeceğiz lan. Beşiktaş'ta Lionel Messi'yi ezeceğiz lan. Lionel Messi istemiyorum ama Ronaldo, Messi güzel aslında. Onlar iyi bir kardeş. Yakında inşallah. Beşiktaş şampiyon olursa bilmiyorum. Arkadaşlar benim niye ben 3 aydır video çekiyorum. Hiçbirinizden 4 tane abone var.
Arkadaşlar, ben bir daha video çekmeyeyim mi? O zaman arkadaşlar, yarın 6 abone olmazsa ya da 5 ya da 6, arkadaşlar bir daha video çekmiyorum. YouTube'u bırakıyorum diyorum. Üzdünüz beni ha.